Ya benim canım biraz şey. Deniyoruz. Hiç de bu tarz konularda kendimi durduramam. Şimdi ben ikili combo yapacağım. Bir tanesi sade olacak, diğerine de bonibon şeker koy. Evet, şöyle 40 liraya aldığım balım burada. Evet, şöyle yavaşça ve dökmeden. Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar buzlukta bir gün bekliyor, biz de bekleyip gelelim. Şöyle bir gün bekledim geldim. İlk önce şu sadesinin tadına bakacağım. Ama herkes benim gibi değildir ha. Part 2 falan yapar. Video hemen beğenin, beni şuradan takip edin. Bağlantıyı da kopyalayıp yorum yapıştırın hadi lan hadi. Bismillah. Bir de şu jelibonun tadına bakalım. Bismillah. 10 numara. Aman anı.